Şimdi Kur'an'ı şöyle ben özetlemeye çalışacağım. on dokuz ayet. Malumunuz Kur'an okuma anlatım tarzımız biraz e, parça parça her bir parçayı izah şeklinde olduğu için e, az ayet uzun zaman sürüyor. Yani bir yarım saate birkaç ayet ancak sığdırabiliyoruz ama bugün olabildiğince seri akarak, daha önce dinlediğinizde farz ederek, yeni gelenleri de mahrum etmeyerek özetle on dokuz ayeti anlatmaya çalışayım. Hamimler malumunuz. Hamim ailesi vardı. Hamim ile başlayan surelerden dolayı yedi suredir bu. Mü'min suresi Gafir suresi ile başlıyor. Fussilet, Şura devam ediyor yedi sure. Bunlara bir aile diye Peygamber Efendimiz bakıyor. Bir ailedir bu diyor. Peki bu aile ne işe yarar? Bu aile okuyanı onun kötü gidişatını engelleyici bir korunaktır. Okuyan insan, yolunca giden insan, ilkelerince yaşamaya niyetli insanı bu sureler bir koruma altına alır. Çünkü her birisi cehennemin yedi kapısında bekleyen yedi sure bu. Bu kul beni okudu, bu kul benim yolumca yaşadı diyerek, Ya Rabbi bunu buradan muhafaza eyle diyerek sahiplenecektir. Aleyhisselam'ın tanımlamasıyla yine bu sureler, yani Hamim ailesi, Âl-u Hamim diye nitelendirilen bu aile, bu yedi sure, onu yaşayanlara cenneti ahirette değil dünyada yaşatan bir güzellik ortaya koyar. Bir hayır ortaya koyar, bir mutluluk ortaya koyar. Hamimlerle yaşayın, dünyanızı cennet edin diyor adeta sallallahu aleyhi ve sellem. Dünyanız cennet olsun. Cennetlik bir hayat sunuyor bize. Onu okuyanlar cennetin içerisinde bahçelerinde gezinir gibidir diyor. Bir bakıyorsunuz Mü'min suresi, aman Allah'ım bu ne güzel diyorsunuz. Bir bakıyorsunuz Fussilet suresi, aman Allah'ım bu ne kadar güzel diyorsunuz. Şura suresi ondan güzel, diğeri onlardan güzel. Her birisi cennet güzeli bir sure bunlar. Yaşayanlara cenneti dünyada bağışlayan sureler, ölçüler taşır.
Aleyhisselatü Vesselam'ın seçkin sahabisi ve damadı Hazreti Ali'nin bir olayını anlatmadan bu girişi yapmayalım. Bir, bir ve ikinci ayeti şimdi izah ediyorum. Bir gün Zir bin Hubeyş isminde yetiştirdiği bir sahabi var. Sahabi tabiin var. Büyük tabiinlerden, sahabeyi görmüş, büyük tabiinlerden Zir bin Hubeyş isminde birisi. Hazreti Ali'ye Küfe'de, camide Kur'an'ı baştan okumaya başladım diyor. Yani düzelsin, eklemeler yapsın, izah, açıklamalar yapsın diye. O zamanın yegane azığıdır Kur'an. İnan ediniz neredeyse hadisle birlikte tabii Kur'an derken ben hadisi de kastediyorum, sahabeyi de kastediyorum. Kur'an derken sahabeden ve peygamberden bağımsız bir kitap, bir mecmuayı konuşmuyorum. Çünkü aynı o Kur'an hem sahabeyi dediğimiz gibi tescillemiş, hem Peygamber Efendimiz'i takip edilmesi, itaat edilmesi gereken bir insan olarak emretmiştir. O nedenle Kur'an derken üçünü de kastediyoruz. Kur'an'ı baştan sona okudum, okumaya başladım diyor. Ta ki Şura suresine geldim, okuyorum, yirminci ayete kadar geldim diyor. yirmi, aslında onun dediği yirmi ikinci ayettir. yirminci yirmi ikinci ayete kadar geldim. Baktım ki Hazreti Ali'nin yüzünde gözyaşlarıyla adeta sakalları ıslanmış, yeri ıslatmaya başlamış. Zir diyor, şimdi yapacağım duaya amin de. Çünkü bütün melekler bu duaya amin diyorlar. Ve bir dua yapıyor. Allahümme inni es'eluke ihbatel muhbitin. Allah'ım sana en güzel itaat edenler gibi beni de sana itaat ettir. Allah'ım sana şeksiz şüphesiz inanan bir insanın ihlası, samimiyetini diliyorum, senden diliyorum, bunu bana ver diyor. Allah'ım beni iyi diye nitelendirdiğin gruplara dahil et. Allah'ım imanın hakikati neyi gerektiriyorsa beni o hakikatle barıştır. Kalbimi onunla doldur ya Rabbi. Allah'ım senden iyiliklerin tümünü ganimet olarak diliyorum. Kötülüklerin tümünden sana sığınıyorum. Allah'ım senin benim için takdir edeceğin cenneti kendimin kurtuluşu olarak istiyorum. Senin insanlık için takdir ettiğin cehennemden beraatimi diliyorum.
Diyerek dua ediyor. İşte bu duaya amin deyin diyor ve ardından Zir bin Hubeyş'e, ey Zir, her Kuran okuyuşu ardında bu duayı yap. Çünkü Allah'ın Kuran okuyan insana senin kabul edilmeyi hak ettiğin bir dua hakkın vardır diyerek kapıları açar. Edin ki duanızı açıkken o dua kabul görsün diyor. Sallallahu aleyhi ve sellemin bu seçkin sahabisi. Evet, ilk iki ayet böyle. Hamimler. Üçüncü ayet, bu özeti yaparken değerli arkadaşlar bir de şeye ye dikkat ettim. Yani on dokuz ayette Cenab-ı Hak kendini nasıl tanıtmış, hangi isimlerle bize tanıtmış, onlar üzerinden on dokuz ayeti özetlemeye çalıştım. Üçüncü ayete geliyoruz. Allah ben aziz ve hakim bir ilahım diyor. Bunu nerede söylüyor? Bunu bizim vahiy ile ilişkimizde söylüyor. Bizim vahiy ile ilişkimizde. Niye aziz ve hakim? Aziz yenilmeyen galip. Eli bükülmeyen, her konuda her şeye üstün gelen, onur, şeref ve izzette dorukta, kamil bir varlık. Allah azizdir. Bizle Kuran arasındaki ilişkide azizin hatırlatılmış olması aslında Kur'an'ın bizim hayatımızdaki işlevini göstermek içindir. Kuran müminin hayatında neye, neyi katar? İzzet katar, şeref katar, onur katar bir. Kur'an'la beraber olmak ne pahasına olursa olsun, Kur'an'la beraber olma ısrarında bir kul neyi kazanır? Mutlak galibiyeti kazanır. Onun için mağlubiyet yoktur. O hep üstündür. Düşmanlarına, hasımlarına karşı, nefsine, şeytanına karşı hep galip gelecektir. Kur'an'la beraber olan kimse azizdir. Hakim, hikmet sahibi. Yerli yerince yapar. Bir şey hangi amaçla, hangi yerde, hangi kıvamda yaratıldıysa işte tam ona göre muamele etmek. Taşkınlıklardan uzak durmak. Ne pasif kalmak, ne taşkın davranmak. Her konuda tamı tamına Cenab-ı Hakk'ın muradına uygun, eşyanın yaratılış amacına uygun, eşyayla münasebet, münasebette o yaratılışa uygun davranmak.
Buna gücümüz yeter mi bizim? Yetmez. Onun için Kur'an'a muhtacız. Bu özelliği taşıyan Kur'an'a bundan dolayı muhtacız. Kur'an'la beraber olmalıyız ki baktığımız hadiseye tam on ikiden değerlendirme yapabilelim. Bir olayı ak kara, iyi kötü ayıklamayı doğru yapabilelim. Kur'an'la beraber olursak yaparız. Çünkü Allah Kur'an'a hakim olan Allah indirdi diyerek Kur'an'ın müminin hayatında yapacağı önemli ikinci kazanıma dikkat çekiyor. Hikmet aynı zamanda tahkim etmektir. Sağlama almaktır. Hayatı sağlama alalım. İşimiz sağlam olsun, karakterimiz sağlam olsun. Evimizde ilişkilerimiz, ev hayatımız, ailemiz sağlam olsun. Çocukla münasebetimiz sağlam olsun. Kazancımız sağlam olsun, kaybımız sağlam olsun. Tamı tamına uygun olsun. Biz onunla hep kazanalım. İşte bu hikmettir. Allahu Teala bunu bize biz Kur'an'la beraber olursak verecektir. Üçüncü ayette bu özelliği anlatılıyor. Dördüncü ayete geldiğimiz zaman Allah Ali'dir, Azim'dir. El-Ali, El-Azim. Ali ne demek? Yüceler yücesi. Çıkın yukarılara doğru. Doruğun en doruğuna doğru. Doruğun üstünde Allah vardır. Azim ne demektir? Yayılın yeryüzüne, bütün bir evrene. Ucun en ucuna doğru gidin. O ucun son diğer tarafında, ucun ucunda Cenab-ı Allah vardır. Allah Ali'dir, azimdir. Hem ondan yücesi yok, hem ondan daha kuşatanı yoktur. Bütün bunlar yapılırken Cenab-ı Hak dördüncü ayette Ali ve Azim derken gökleri, yeri kendi mülkü olarak gösterir. Ve her şey kontrol altında, her şey benim hükmüm ve egemenliğim altındadır diyerek mümine bir esenlik bağışlar. Kendi öz yurdunuzda yaşıyorsunuz, rahat olun diyor. Buranın hakimi benim. İster Afrika'ya gidin, ister Amerika'ya gidin, ister Asya'ya gidin. Nerede olursanız olun. Orası benim yurdumdur. Rabbim oraya hakimdir. Orayı da kuşatmıştır.
Peygamber Efendimizin bu iki hasleti dileklerin kabulü için de kullandığını görüyoruz. Kullanma ifadesi Cenab-ı Allah beni affetsin, çok hoş değil ama yerine bir şey bulamadım. Ali ve Azim sıfatlarını, isimlerini Cenab-ı Hakk'ın duasında andığını görüyoruz ve ardından diyor ki bu şekilde dua eden bir insan istesin Allah isteğini kabul edecektir. Şöyle diyor. La ilahe illallah vahdehu la şerike lehu lehu el aliyyul azim. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh el hakimul kerim. İşte bundan sonra isteyin diyor. Allah'tan başka egemen yoktur. Egemenlikte bütün yetkiler O'nundur, tek başına kullanır. O yücelerin yücesi ve her şeyi tümüyle kuşatan azimdir. Allah'tan başka ilah yoktur. İlahlığını kendisi tek başına kullanır, tasarrufta, takdirde, yönetimde hiç kimseyi kendine ortak yapmaz. O her şeyi tas tamam yapan hikmet sahibidir ve kerem sahibidir. İşte bu duanın, kabul edilecek duanın girizgahıdır. Beşinci ayete geliyoruz. Allahu Teala El-Gafur Er-Rahim diye kendini tanıtmış. El-Gafur Er-Rahim. Ne demek? Gafur, kulun yürüdüğü yol, kul tabiatında öyle yaratıldığı için kusursuz bir yol değildir. Düşe kalka gider. Yanlış yapar, günah işler, hata yapar, yapar da yapar. Düşe kalka. Ama imanı düştüğü yerde onu bırakmaz, tekrar kaldırır. Niyeti sağlamdır. Ben Allah'a kul olmak istiyordum, zafiyetime yenik düştüm. Düştüm mü orada kalmam. Bismillah der, tekrar kalkar. Affet der, tekrar yola koyulur. Öylece yürürken birçok açık gediklerimiz, hatalarımız, günahlarımız, onların oluşturduğu karartılar yarın amel defterimizde görülecektir. Allahu Teala onlara, o karartılara, o günahlara, o açıklara, o gediklere Gafur ismiyle settar olacaktır. Onu örtecektir. Niye örtüyor? Sen de görme, mahcup olma kulum diyor. Sen de görme, mahcup olma. Bugün hesap günü. Bugün benim huzurumdasın. Baktığın zaman amel defterinde kendi yanlışlarını okuduğun zaman aman Allah'ım diyerek mahcubiyet hissetme, yüzün kızarmasın. Alnın açık, yüzün ak olsun diye Allahu Teala Gafur ismini kullanacak orada. Örtecektir günahlarını.
Ar-Rahim, Gafur'un ardından Rahim. Günah işlediniz de niyetiniz sağlam olduğu müddetçe kendisine karşı günah işlediğim bir Rabbim var. Ya Rabbi senden af dileniyorum dediğin müddetçe Allahu Teala o günahtan kaynaklı sana verdiği nimetlerden seni mahrum etmeyecektir. Merhametinden yine verecek, yine verecektir. Rahmet, nimetten mahrum bırakmamak anlamına gelir. Acır, şefkat gösterir tamam ama bunun somut göstergesi nedir? Somut göstergesi nimetin devamlılığıdır. Bütün kafirler hangi ismin hürmetine bugün yiyip içip hayat sürmekteler? Rahman, Rahim ismi hürmetine yaşamaktalar. Gafur ve Rahim der Allahu Teala. Kendisini kendisi tanımlar yani. Çünkü bu ayetin devamında Allahu Teala öyle celallenir ki bilir bilmez kafasında, kafasına estiği şekilde Cenab-ı Allah'la ilgili ileri geri tanımlamalar yapan insanların konuşmalarını dinler. Dinleyen yer gök neredeyse çatırdayacak, parçalanacak öfkesinden böyle abuk subuk konuşan insanlara karşı Allah yine de Gafur ve Rahim olduğu için onlara hayat hakkı tanır. Altını çizeceğimiz bir konu olsun. Cenab-ı Hak'la ilgili tasavvurlar, düşünceler, fikirler, söylemler asla onun kendisini tanımladığı çerçevenin dışına çıkmazsın. Çıkmazsın nasıl olacak bu? Onu bırakalım da kendisi indirdiği kitapla tanımlasın, biz de okuyalım, öğrenelim. Rabbimiz nasıl bir ilahtır diye. Gafur ve Rahim olan Allah. Melekler işte tam bu noktada rahmetin bir somut göstergesi olarak bize tanıtılıyor. Nedir vazifeleri? Melekler duaya dururlarmış. Hamd ile Allah'ı tesbih ederler önce, duadan önce. Dua yapmadan önce. Hamd ile Allah'ı tesbih ederler. Yani Subhanallah ve Elhamdülillah derler. Bunun ne anlama geldiğini çok vurguladım. Çok yapılması gereken bir zikir, bir daha vurgulayalım. Takdir, güzellik, meziyet namına her ne var ise varlığı yaratılmışları silin zihninizden. Onu güzel yaratan Allah zihninizde, gönlünüzde yer etsin. Allah'ım övgü payı senindir diyelim. Bende meziyetler var, sildim.
İnsanlarda meziyetler var, sildim. Kimseye el üfelemiyorum. Çünkü o meziyeti meziyet olarak yaratan Allah'tır. Gerçek takdir edilmeye layık olan. Onun için elhamdülillah övgü Allah'a mahsustur. Övülecek şeyi o yarattığı için. O övülecek işi, işi yapmaya kulu muvaffak ettiği için. Kulu muvaffak ettiği için. Subhanallah nedir? Kusurlar benimdir, Allah'ın değildir demektir. Özetle söylüyorum. Melekler bize bu tesbihi de öğretirler. Bu tesbihi yapmanın ardından derler ki Allah'ım müminlere de mağfiret eyle. Hepimizi af dileklerine katarlar. Bu çok önemli bir kazanım daha değerli arkadaşlar. Çok önemli bir kazanım. Çünkü ilahi mağfiret ve rahmet somutta ağzı gönlü tertemiz yaratılan meleklerce bizim için yaptıkları dua olarak tecelli eder. O duaları Allah'ım müminleri affeyle diye sürekli duaya dururlar onlar. Bunlar melektirler. Reddedilmeyen dua hakkına sahiptirler. Altıncı ayete geliyoruz. Hafiz diye Cenab-ı Hakk'ın bir ismi daha, El-Hafiz. Neye karşı kullanıyor? Düşmanlarınızı kafanıza takmayın diyor ya. Bırakın bu düşmanlarla sürekli zihninizi meşgul etme işini. Sürekli onunla meşgul olma halinden sıyrılın, çıkın. Çünkü vallahu hafizun aleyhim. Allah onları sizin için zaten derdest etmiştir. Bir daireye almıştır. Destur almadan onların hareket şanslarını ve imkanlarını tamamen ellerinden almıştır. Allah destur verecek, onlar konuşacak. Destur verecek, eylem yapacak. Destur verecek, herhangi bir işe kalkışacak. Peki niye varlar? Bize hayır kazandırmak için varlar. Dedim ya, biz sabredeceğiz, yükseleceğiz. Her yaptığımız sabır ibadettir. Her yaptığımız sabır sonuca bizi ulaştırır. Her yaptığımız sabır cennete ilk girdirir. Her yaptığımız sabır bizi dünya ahiret en büyük üç meziyetten birine sahip kılar. Biraz önce söylediğim hadis. Üç meziyetten birine sabırdır o. Yani kazanan biziz. Düşman bizim veli nimetimizdir. Onunla sürekli olumsuz anlamda bir çatışma duygusu zihniyeti içerisinde olmayalım.
Evet, bir tehlikedir, bir düşmandır, düşmanlık yapmaktadır ama onun da hidayete ihtiyacı var. Ben de sabrederek bu hidayeti sağlama imkanına Allah beni sahip kılıyor. Seni ona o payeden nasiplendiririm diyorsa sabrederim. Sabrı da kendim için bir lütuf görürüm. Başa kalkmam, başkasına minnet etmem. Hafizun aleyhim. Allahu Teala düşmanlarınızı çepeçevre sarmıştır. Korkmayın. Onları salmışsa eğer yine sizin için salmıştır. Ya kimilerimize ceza için ya da arındırmak, temizlemek için. Hafizun bir önemli ismi daha Cenab-ı Hakk'ın. Mesela Süleyman Peygamber'i not almışım. Hazreti Süleyman Aleyhisselam için Enbiya suresinde biz şeytanları onun için zincirlere vurduk. Deryalarda Hazreti Süleyman ne emrediyorsa dalıyorlar, onları çıkartıyorlar. Bütün bir zenginliği dünyanın alıp Hazreti Süleyman'a sunuyorlardı. Kim? Şeytanlar. Şeytanlar hizmetçimiz olmuşlar. Bugün de hizmetçimizdirler. Daha önce bir sohbette de vurgulamıştık. Vahiy sohbetlerinden birisinde. O bizim bineğimizdir. Biz onu sürmekteyiz. O bizi değil. Onun için korkmayın şeytandan. Halis muhlis bir kalbe, katıksız Allah'a bağlılık fikrine, inancına sahip hiçbir kul üzerinde şeytanın egemenliği yoktur. Hafiz altıncı ayette bu vurgulanıyor. Yedinci ayet görevlerimizden bahsediyor ama oraya girmeyelim. Ee, bir de dakika alayım size zahmet ya. Kaç dakika oldu? elli bir dakika oldu. İsterseniz bir sonraki bölüme bırakalım bunu. Ee, özet, özeti ikiye ayırmış olduk o zaman. Ayet sekiz dokuza geldik. Önümüzdeki hafta inşallah Allah nasip eder, ömür verir. Burada buluşturursa Şura suresinin kalan bu bölümünü de özet olarak paylaşmaya çalışacağız. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Allah hepinizden razı olsun. Cenab-ı Hak faydalı kılsın. Cenab-ı Allah kulluk yolunda bizlere bu emirleri, buyrukları, bu manaları azık eylesin inşallah.